Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca JR oynayacağız. Şunu şöyle alalım. Uzun zamandır video çekmedim. Bu sefer çekeyim dedim.
Toca Boca.
Hadi başlıyoruz. Şu yemek yedirdiğimiz oyun arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben şu aşağıdaki adamı seçeceğim. Bay Muhittin Bey. Bugün size bir tane biftek, bir tane de tavuk yapacağım. Hemen geçelim. Tavuğu kızartalım. Hop kızart. Bay Muhittin Bey güzel yemek yemeli. Sen değilsin artık. Sen gel, sen git. Hı. O bifteği de yapalım. Bay Muhittin Bey, size özel hazırladığımız çilek suyunu şimdi içeceksiniz. Azıcık su. Azıcık daha su. Bay Muhittin Bey, birazcık acı olabilir. Yedin mi? Bunu da ye. O zaman bunu da iç. Acı kebap. Nasıl acı oluyor? Bay Muhittin Bey. Size özel bir tarifimiz var. Bu çok güzel bir meyve. Bunu önce bir pişirelim. Hop, böyle bir yapacağız. Ondan sonra bunun bir şey yapacağız. Ondan sonra bu böyle olacak. Ondan sonra bunu fırına atacağız. Kapat. Bir kere daha.
Size özel hazırladığımız azıcık acı olacak, azıcık ketçap, azıcık mayonez, azıcık yağ, azıcık acı, azıcık daha yağ, azıcık limon, azıcık tuz, azıcık karabiber. Yiyin bakalım. Bay Muhittin Bey ne oluyor? Bay Muhittin Bey dil çıkardı arkadaşlar. Oo, hamsi. Bak nasıl da hamsi sevdi. Hamsi tava yaptım. Hamsi, hamsi, hamsi. Hamsi iyi kızardı neyse. Bak hamsi bak böyle tuzlayacağım. Heh, daha güzel oldu. Ye ye Karadeniz hamsisi. Ya abartma, bir tane şey attık, acı toz. Neyse spagetti yapıyoruz. Spagetti fırında pişiriyoruz. Spagetti pişerken bize tuz atalım. Neyse spagetti pişti. Ye bakayım. Ya bir git, makarnayı beğenmiyor. İyi, ben de sana giderim. Dünyanın en kötü meyvesini alırım. Meyvesi. Ondan sonra bunu sana suyunu sıkarım. İçersin. Ve ben de bunun içine yeşil ya, bu da yeşil. Azıcık koyu yeşil. Bay Muhittin Bey, bunu içiniz. Ve diğer dünyada görüşürüz. Lan bardak gitti. Sen de hiçbir şey vermiyorsun. Al. Güzel mi? Al. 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 Lan ne doymaz adam. Ama içeceğin yok. Keselim şöyle tatlıyı. Tatlıyı. Bay Muhittin Bey.
Bay Muhittin Bey. Size çok güzel bir yemek yapacağım. Ama bu yemeğin sırrını hiç kimse bilemeyecek. Çünkü yemek yemeyeceksin. Sadece bu bifteği al. Bak sana bak yeşilimsi bir tane biftek yapacağım. Yok yok. O acı şey değil. O güzellik şeyi. Bak. Bak bu da karabiber değil. Güzellik şeyi. Bu limon değil kesinlikle. Al ye bak. Bay bay. Ya ekranı kirlettim ama. Ekranı kirlettiğin için sana bunu yedireceğim. Bay bay. Şimdi şu kıza geçelim. Selam. Bak bunu sevmiyor. Bak bunu sadece o adam seviyor. Bunu hiç kimse sevmiyor. Yemiyor. Bak bunu az kızartacaksın böyle. Ondan sonra bunu üstüne şey yapacaksın. Bunun rengi böyle bir şeye dönüşüyor. Ve bunu böyle yiyeceksin. Ondan sonra üzerine bir tane bunu yedirmen lazım. Mısır yedireceğim, çilek yedireceğim, domates yedireceğim, portakal yedireceğim, ekmek yedireceğim, mantar yedireceğim. Bu ne bilmiyorum. Ananas yedireceğim. Ondan sonra ki ağzının tadı gelsin. Ha bak sevdi. Ağzını aç. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek yapıyorum.